Selamun Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Burada yalan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler danışmanlık kapsamında değildir. İlk cümlesini okuduğumuz, ekranda da gördüğünüz yasal sorumluluk metnimizin tamamını okumadan videomuza devam etmeyiniz. Borusan, Kuzey Boru, Erciyas Boru, Mega Metal hisselerini birazdan inceleyeceğiz. Borusan'dan başlıyoruz. Borusan boru muydu? Evet, boruydu. Boru. Ne boru? Borusan boru. Neyse. Geldik, açtık grafiğimizi, baktık ne görüyoruz? Bir üçgenimiz var. Bir ucu uzun, bir ucu kısa. Yukarıda 3 tane zirveyi birleştirmişiz. Aşağıda da çok net bir şekilde gözüken 1, 2, 3 adet dip noktasını birleştirmişiz. Son 3-5 günden beri de hissemiz hacimsiz bir şekilde mavi çizgimize dokunup dokunup yukarı gidiyor. Dokunup dokunup gidiyor. Bu saatten sonra bu hissemizde ne olur? Bu saatten sonra bu hissemiz aşağıya düşer mi? En dip noktasına bakacak olursak hissemiz ne kadar yükselmiş? Hissemiz normalde %71 yükselmiş. Ama işte bir ama var ortada. %71 yükseldikten sonra bu hisseye girmek hoş mu? Çok da hoş değil. O yüzden bu hisseyi aşağıya düşürelim. Düşsün. Aha %15 kâra düştü. Tekrar çıktı. %51 kâra çıktı. 51'den sonra da girmek istemiyorum. Biraz daha düşsün de bana da alım fırsatı versin. Ben pişmandım, girmedim ama düşerse girerim diyorsanız aha sizin için hisseyi düşürdük %30'a. %30'a hissemiz düşmüş. Bu saatten sonra daha aşağıya insin mi? İnmesin. İnmesini istemiyoruz. Burada kalsın. Kalsın, peki nereye kadar gidecek? Hissemiz artık şu anda alım fırsatı veriyor mu? Veriyor. Pazartesi günü biraz daha aşağıya düşebilir mi? Evet, düşebilir. 458'deymiş. Nereye düşsün? 456'ya düşsün. Yani çok da şey değil. O yüzden çok da düşeceği bir yer yok hissemizin. Alım fırsatıysa bu hisseyi sevenler burada bu hisseye giriş yapabilirler mi? Evet, yapabilirler. Hissemiz daha aşağıya düşer mi? Düşmez kalkmaz bir Allah. Bu hissemizde 437 seviyesine kadar düşebilir.
Onun dışında daha da düşmek isterse 420'ye de düşer mi? Düşebilir. Çünkü sonuçta nihayetinde yine de zemin noktasından bir miktar yukarıya yükselmiş sayılacağı için 420'yi de görebilir. Veyahut bir ihtimalde şu anda bulunduğu noktadan yukarı doğru sıçrayabilir. Sonuçta 5 gün yatayda bir nevi seyrediyor. Bunu kaça çıkartabilir? Nihayetinde üçgenimiz de daralıyor ya burada. Bu üçgen daralıyor. Ya aşağıya patlayacak ya yukarı patlayacak. Bir şekilde bu duvarların bir tanesi kırması lazım. Başını eğmiş, iyice küçülmüş, küçülmüş, oturmuş, çömelmiş. Artık yukarıyı kırsın. 489,33'ü geçip çok hızlı bir şekilde 533,23'e gelsin istiyoruz. Onu da hemen kırıp 602,80'e gelsin istiyoruz. Yapar mı? Yapar. Bu kadar ümitsiz olmayın. Hissenize güvenin ama bana güvenmeyin. Yani Borusan geçmişte güzel şeyler yapmış mı? Elbette yapmış. Bunu nereden anlıyoruz? Yine biz her zaman çoğu hissemizde nereye bakıyoruz? 5. ayın başlangıcına bakıyoruz değil mi? 5. ayın başlangıcına baktık. Şöyle bir bakamadık. İzin vermedi. İzin verecek mi? Verecek. Şöyle geldik. Çiziyoruz. 5. ayın başından 9. ayın başına %756 yapmış. En büyük zirvesi kaçmış? %871 yapmış. Madem bunu yapmış, madem spek bir hisse değil, çünkü genelde bu tarz yükselmeyi spek hisseler yapar ama bu spek bir hissemizde değil, normalde sevdiğimiz, saydığımız hisselerden bir tanesi. Yalnız bu saygıyı biraz düşürüyor mu? Maalesef eksi 90'la düşürüyor. Yalnız satışlarda artı 67, net dönem karında eksi 90 absürt bir durum, tezat bir durum. Çeyreklikte de bir düşüş söz konusu. İşte bizi sıkıntıya sokan burası. Yani bu yapı böyle olmasa, yıllıkta kötü olan bari çeyreklikte iyi olsa, hani diyeceğiz ki ya yukarıyı kırsın, şu maviyi kırsın, aşağıyı kırmasın diyeceğiz. Ama işte bilanço diyor ki aşağıyı kıracak. Hissenin geçmişi evveliyatı diyor ki bu kadar yeter, yukarıyı kıracak diyor. Biz neredeyiz? Güzel kardeşim, hangisini kırarsa kırsın umurunda olmasın. Yani hangisini kıracağı umurunda olmasın. Bizim burada bir indikatörümüz eksik. O indikatöre göre ben sana bir şeyler söyleyeyim. Ona göre sen yol haritanı çiz. Hemen indikatör ekleye geldik. Forex'e geldik. Forex'ten neyi seçtik?
Forex F Gold'u seçtik. F Gold'da 3, 9 dedik. Tamam dedik. Ne çıktı karşımıza? Oklar çıktı. Bu oklarda ne diyordu? Mavi ok alım fırsatı var. Kırmızı, pembe ok da satış fırsatı var diyordu. Bu hissemiz en son nerede vermiş? En son 11. ayın 25'inde al demiş. 12. ayın 4'ünde sat demiş. Yani alımla satım arasında hiçbir kar yok. Hatta zarar var mı? Zarar var. Aşağıya doğru gitmiş. Yani bu hissemizde tekrar bir alım fırsatı vermesi lazım. Alım fırsatını ne zaman verecek? Aşağıya inme riskinden korkuyorsanız yukarıyı bu geçsin. 490'ın üstünde, hatta ve hatta nerede kapatsın? 495'in üstünde günü kapatsın. O zaman yeni bir maceraya başladığını anlayacağız. O zaman hisseye giriş yapmak daha mantıklı hale gelecek diyelim. Ve hakikaten çok fazla sözü uzattık. Gerek var mıydı? Yoktu. Kusura bakmayın diyelim. Borusan boru. Kapattık boruyu. Geldik Kuzey boruya. Bu da boru mu? Yok, bu boru değil, bu kuzey boru. Kuzey boruyu da açalım. Kuzey boruya harcayacağımız zamanı Borusan boruya harcayınca ne yapacağız? Kuzey boru hakkında az şey söyleyeceğiz. Küçülttük. Zirveye uzak mıyız? Evet, iki katı mesafe uzaklıktayız. Ama halka arz fiyatına da uzak mıyız? Evet, ona da iki kat, 2,5 kat uzak mesafedeyiz. Yani ortalarda bir yerlerdeyiz. Hemen ben yine de hızlıca bir bilançosuna bakmak istiyorum. Buradaki yeşillerin ve mavilerin ahenkle dans ettiğini gördükten sonra grafiğime dönmek istiyorum. Fakat şurayı da gözümden kaçırdım. Zannetmeyin, net borçtaki eksi 796 ile bir önceki dönemin net karından çok daha aşağıda olduğunu da gözden kaçırmayarak grafiğimizi açtık. Tabanımızı bir uzattık. Zirvemizi de bir uzattık. Bunu da hemen kaydettik. Ve diyoruz ki hissemiz kırmış, aşağıdaki zemin noktamızı kırmış, beton delinmiş, aşağıya ayağımız sarkmış. Çok gitmiş mi? Çok gitmemiş. 77,34'te durmuş. Sonra yukarıya yönelmiş mi? Evet. Kapanış rakamı son 3 günün üzerinde olmuş.
80,30'u da hatta son 4 günü de geçmiş. 81,10 ile kapatmış. Artık bizim kanalımızın içine tekrar girmesini, girdikten sonra da koşar adım 98,20'ye dokunmasını kendisinden istirham ediyoruz. Yapar mı? Yapmazsa kendisi bilir. Bize hisse mi yok deyip kapatır geçeriz. Bir sonraki hissemiz olan Erciyas Boru'ya. Erciyas'ı açtığımız zaman ne görüyoruz? Gördüğümüz şey eksi 1.74 ile günü kapatmış son gün. Niye yapmış bunu? Yani nihayetinde bir kanal yapısı var demişiz değil mi? Yukarıya gelince sat kardeşim diyoruz ya. İşte bir önceki gün aslında satmak lazımmış. Veya dün de yukarıya değdikten sonra aslında yani bir önceki gün sattıktan sonra bir sonraki gün 113,60'ın üstünde günü kapatmasına bakacaksın. Eğer kapatırsa yeni bir oluşum başlar. Bu kanal yapısı bozulur. O zaman yeni iki tane çizgi çizer geçeriz. Veyahut bizim beklentimiz ne? Yukarıya kafasını vuracak, aşağıya düşecek. Bizim beklentimiz bu değil mi? Bizim beklentimiz bu. Bu da beklentimiz dahilinde hareket etmiş. Absürt bir durum yok. Yani biz düşmesini bekliyormuşuz. Bu da düşmüş. Eyvallah. Bizim dediğimize gelmiş ama biz ne bekleriz? Biz 102,39'a dokunmasını bekleriz. Oraya dokunacak olursa işte o zaman kendisine teşekkür eder ve hisseye giriş yapmak için bir sebep oluşturduğunu söyleyebiliriz. Şimdi normalde kanal yapımızın altına inmiş mi şurada? İnmiş. O yüzden ikinci bir çizgi, yani şu beyazı çizdim ki onu da yine mavi yapayım da kanal olsun o da. Yani hissemiz nereye gelecek? 102,39'a kadar gelince alım fırsatı olacak. Ama oluşturmuş olduğu yeni bir yapıdan dolayı hissemiz 98,85'e de düşebilir. O konuda da dikkatli olun demek lazım. Erciyes'te kapattık. Abone olmayan varsa abone olsun dedik ve Mega Metal'e geçtik. Evet. Videomuzu beğendiniz veya beğenmediniz. Her ihtimalde de beğen butonuna tıklarsanız seviniriz. Zaten beğenmemişseniz şu anda bizi izliyor olmazsınız. Çoktan kapatmış idiniz diye mantıklı bir şekilde düşünmekteyim. Sildik bu şeyimizi, mavi çizgimizi. Niye? Onu kırmış, biraz daha yukarıya doğru yükselmiş. Fakat Ve fakat ne diyebileceğiz? Hissemiz normalde uzun zamandır birkaç haftadan beri 32,64 ile 28,96 arasında gidip gelmekteymiş. Biz de alım fırsatı iki şekilde doğar diyoruz bu yatayda. Ne zaman? Zemine gelince 29,89'a değdiği zaman alım fırsatı doğar. Doğar kardeşim, yani bizim yapımıza göre, sistemimize göre bu şekilde işliyor. O zaman şimdi bir diğer alım fırsatı ne zaman doğacak? 32,64'ün üstünde günü kapatırsa doğacak demişiz değil mi? O yüzden biraz da laf uzatıyorum. Dikkatlice bakmaya çalışıyorum. Yakınlaştırıyorum şöyle. Yani şunu şuraya koyduk zaten. Evet, 32.64'te duruyor. Biraz değiştirmeye gerek var mı diye bakıyorum da. Şimdi değiştirecek bir durum yok. Şunu şuraya alalım. Evet, seviyemiz o. Peki hisse günü nerede kapatmış? Günü hisse 32,70'te veya 70 küsür, tam okunmuyor. Kim şöyle bir. Evet, 32,80'de kapatmış. Şuraya bir diyebilirsem tam okuyacağım size. Evet, 32,80. Çizgimiz nerede? 32,64. Geçmiş mi? Geçmiş. Üstünde kapatmış mı? Evet, üstünde kapatmış. Ama çok cılız geçmiş. Yani bunu da geçmiş varsayar mısınız, varsaymaz mısınız? Onu da sizin takdirinize bırakıyorum. Eğer geçmiş derseniz tamam, hissemiz yeni bir şeye girmiş, aralığa girmiş. Artık 34 seviyesinde hissemizin değmesi gerekiyor. Diyorsanız evet 34'e değecek. Ama yok ya bunu çıkmaktan saymayız, halen 29,89'a gitme ihtimali var diyorsanız bekleyeceksiniz. Buraya gelince gireceksiniz. Ama bu işin kolayı var. Zaten günlerden cumartesi, hisseye şu anda giremezsiniz. Açılışı bekleyeceksiniz. Açılış üstten başlarsa ve hacimli gidiyorsa hisseye giriş yapılabilir. Ama her ihtimale karşı işte bu ince mumlar var ya, normalde hissemiz 35 seviyesine kadar da gelebilir. Ama buradaki gibi malı boşaltırlarsa işte o yüzden günü kapattığı seviye önemli diyoruz. Biraz daha yukarıda kapatmış olsaydı, 33 TL gibi kapatmış olsaydı daha hoş olacaktı. Ama önemli değil. Pazartesi günkü açılışa bakacaksınız ona göre. Ama buradaki en önemli yer neresi? <clears throat> En önemli yer aslında Şöyle göstereyim. 34,37 seviyesinin üstünde günü kapattığı zaman tam bir hissemizde yükselme başlamış olacak ve bir şekilde uzun vadede 70 TL'yi Mega Metal hissemizin görmesini ümit ediyoruz diyelim ve onu da kapatalım. Sözü uzatmaya gerek var mı? Yok. 15 dakika geride kalmış. Sonlandıralım videomuzu. Hoşça kalın.